Merhaba arkadaşlar. Yoğun isteklerinizden birisi, hocam biz birinci dönem birinci yazılı ile ilgili bir video istiyoruz diyordunuz. Ve ben de sizi kıramadım. Birinci dönem birinci yazılı ile ilgili bir video çekiyorum. Bu videomuzda ne göreceğiz? Şu ana kadar işlediğin, daha doğrusu sınava kadar işleyeceğin yerlerden soru çıkma potansiyeli en yüksek olan konulara bakacağız. Tamam mı? Sen bu videoyu izledikten sonra bu sınavdan unutma en az 80 alırsın. Sonra 20 puanlık kısım artık sana kalmış. Orasını bilemem. Belki bu videoya ek bir kök sorusu gelebilir. Onu da işleyeceğim. Onu da kanalımda ne yapacağım? Paylaşacağım. Hadi gel biz konumuza, videomuza başlayalım. Şimdi sana gelmesi muhtemel sorulardan birincisi şu arkadaşım. Senden gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı ayırt etmeni isteyecek öğretmenin. Şimdi gerçek anlam neydi? Gerçek anlam kelimenin herkes tarafından bilinen, en yaygın olarak kullanılan anlamı. Bu yani akla gelen ilk anlama biz ne diyoruz? Gerçek anlam diyoruz arkadaşım. Unutma. Sonra bizim gerçek anlamda bir de yan anlamımız vardı. Bunu genellikle karıştırırlar bakın. Adamın koluyla kapının kolu. Aslında hani biz buna yan anlam deriz kapının koluna, ama bir kelimenin gerçek anlamdan kopmadan kazandığı yeni anlamı da biz yan anlam diyoruz. Yan anlamı da genellikle gerçek anlamın içinde kabul edebiliriz. Mecaz anlam neydi? Bir kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama da biz mecaz anlam diyoruz. Ve son olarak terim anlam. Bir kelimenin bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kullanıldığı anlama biz terim anlam diyoruz. Şimdi bundan bahsettik. Gel hemen geçelim. Bu hafta üçgenler konusunu öğreneceğiz. Üçgenleri sen nerede öğrenirsin? Matematikte. Ben ne demiştim bak? Bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü bir bilim konusu, bir dersin konusu değil mi üçgen? Evet. Acılarımı içime atıyorum. Şimdi buradaki gerçek anlamı mecaz anlamı. Alıp acıyı sen içine atabilir misin? Bak ben bu şarkıda hemen bunu görünce şu aklıma geldi.
Acılara yürüyor kokluyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Acılara yürünür mü? Acılar içe atılır mı?
O zaman tabii ya sen biliyorsun bu işi, bu mecaz anlam. Zehra pastayı tam ortadan kesti. İşte gerçek anlam. Gerçekten de kesiyor. Geç kalınca uçak biletim yandı. Anam, uçak bileti yanmaya başlamış. Alevleniyor, alevleniyor. Öyle olur mu ya? Buradaki yandı derken bize diyor ki uçak biletim artık geçersiz. Uçak biletim boşuna para verdik diyor. Babam bidonun kapağını çok sıkmış. Bidonun kapağı, evet, gerçek anlam. Sen bu işi biliyorsun. Bak ne çabuk değil mi? Bak buradan hemen 10 puan geldi. Aşağıda verilen deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Gelmesi muhtemel sorulardan birisi de bu. Unutma bak, cidden gelir. Şimdi bakalım. Pabucu dama atılmak. Bunda ne anlamı vardır arkadaşlar? Evet, bak bak bak, gör gör gör. Değer ve itibar kaybetmek. Katılıyorum sana. Küplere binmek. Uuu, derste çok konuşmaya başladınız. Dersi dinlemiyorsun. Yeter, küplere bindim. Evet evet evet, çok sinirlenmek. Devam edelim. Eli açık olmak. Öğretmeninizden hepinize bir çikolata. Bak ne oldu, ben çok cömertim. Elim açık. Ve son olarak dalga geçmek, alay etmek, küçük görmek. Bunu hiçbir zaman yapmamaya özen gösterelim. Hadi devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir kelime yoktur? Suratında bir karış asmıştı. Oo, asılır mı surat? Geç, burada mecaz anlam var bakın. Boş yere yalan atıyordu. Yalan atılır mı? Sıcak bir gülümsemeyle karşıladı bizi. Oo, sıcak bir gülümseme. Gülümsemenin sıcağı olur mu? Mecaz anlam. Bilgisi olmadığı yerde susuyordu. Susmak bakın gerçek anlamda kullanılmış. Seçeneklerin hangisi de açmak kelimesi bir yeri hizmete sunmak anlamında kullanılmıştır? Bakın bu çok anlamlılıktır. Yani bir kelime birden fazla anlama gelecek şekilde ne yapılabilir? Kullanılabilir. Biz ne yapacağız o yüzden? Kelimenin bütününe bakacağız. Kapıyı biraz açabilir misin? Bu kapıyı sonuna kadar, hani kapıyı kapı kolundan tutup açmak anlamında kullanılmış. Bunu geçiyoruz. Bunu geçeyim. Bu elbise seni bayağı açmış. Bu elbise sana çok yakışmış. Sana çok güzel gelmiş anlamında. Şimdi de kitaplarımızı açalım. Kitapları sayfasını ne yapıyoruz? Açıyoruz. Bu anlamda kullanılmış. Adam bizim semte de bir market açtı. Yani bir marketi ne yaptı? Hizmete sundu. O yüzden cevabımız Bolu. Devam, devam. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisinin eş anlamlısı yoktur? Eş anlam neydi? Arkadaşım düşün bakalım. Eş anlam neydi? Senden ben ne isteyeceğim bak. Sınava girdin. Eş anlamı hatırlayamıyorsun. Sol, yani daha doğrusu hemen şunu yap. Sol üstte eş anlam neydi diye bir hemen yaz. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelere biz ne diyorduk? Eş anlamlı kelimeler.
Şimdi yoksul. Neydi bunun eş anlamlısı? Fakir. Misafir. Ne olabilir eş anlamlısı? Konuk. Arkadaşım bana bir armağan almış. Armağan, hediye. Bak bunların eş anlamlısı, hepsinin eş anlamlısı var değil mi arkadaşlar? Evet. Bak ne kadar kolay ya. Kendisini birden değiştiğini söylüyordu. Bunun eş anlamlısı yok. Yok. Devam, devam. Hangisi yanıt, duyuru, hekim, yanlış kelimelerden birinin eş anlamlısı değildir? Bak yine eş anlamlısını soruyor. Yazılışları ve okunuşları farklı. Anlamları aynı. Yanıt. Yanıtın eş anlamlısı ne? Cevap. Duyuru. İlan. Hekim. Hemen bakalım. Hekim, doktor. Yanlış. Yalan mı? Hayır. Yanlış ve yalan kelimeleri genellikle birbirlerine ne diye kullanılır? Hiç düşündün mü? Yani yakın anlam diye kullanıyoruz biz. Yani bunlar bir ikileme oluşturuyor genellikle. İkisi de bakın yalan yanlış şeyler söyleme bana. İkisi de anlamlı kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşturulan ikilemeler diyoruz biz buna. Cevabımız Bolu. Yalanın eş anlamlısı burada yok, yanlışın daha doğrusu. Aşağıdakilerden hangisi eş sesli kelime değildir? Geldik eş sese. Eş sesli kelimeler neydi? Hatırlıyor musun? Yazılışları aynı. Anlamları farklı olan kelimelere eş sesli kelimeler diyoruz biz. Yazılışlar aynı ama anlamlar ne olacak? Farklı olacak. Bakalım şimdi gül. Bir sırıtmak var. Bir de ne var? Çiçek var. Yüz. Bir para olan yüz var. Bir yüzmek var. Bir de benim yüzüm var. At. Bir hayvan olan at var. Bir de bir şeyi bir yerden fırlatmak anlamında olan at var. Bardak. Bardağın eş sesi var mı? Yok. Hemen çiz. Mükemmelsin. Mükemmel. Aşağıdakilerden hangisi soyut anlamlı bir sözcüktür? Bu sana gelebilir. Soyut neydi? Hatırlıyor musun? Düşünmeni istiyorum senden. Sadece şu an düşünmeni. Biz genellikle bakın bunda önemli olan neyin farkını bileceğiz? Somutla soyutun. Somut 5 duyu organlarımızın en az biriyle algılayabildiğimiz varlıkları karşılayan kelimelere somut diyoruz. Yani dokunabileceğin, hissedebileceğin, dilinle tadabileceğin, burnunla kokusunu alabileceğin 5 duyu organınla hissettiğin her şey somuttur. Eğer sen bunları karşılayamıyorsan 5 duyu organınla herhangi biriyle algılayamıyorsan biz de bunlara ne diyoruz? Soyut anlam diyoruz. Bu gece rüyamda, bak soyutu soruyor değil mi? Bu gece rüyamda bir adaya düşmüştüm. Sonra adanın her tarafında ağaçlar vardı. Oo, bu somut.
Ağaçların arasında hızla yürümeye gelen bir hayvan gördüm. Bakayım ağaç, hayvan, bunlar somut. Arkama bile bakmadan hızla kaçtım. Bunların hepsi soyut, somut. Ama bak burada bir rüya var. Rüya nedir? Rüya arkadaşım soyuttur. Cevabımız Adana. Ha, beşli yorganını algılayabilir misin? Hocam ben gözlerimle rüya görüyorum. Saçmalama, gözünü seveyim. Rüya soyuttur. Geldik. Karşılarında senden eş anlamlarını yazmanı istiyorum. Kırmızı. Evet duydum. Al. Soru. Kesinlikle. Neşe. Evet evet mükemmelsin. Öğrenci. Talep. Oo mükemmel. Sözcük. Kelime. Sene. Yıl. Bak ne oldu? Eş anlamlarını yazdın işte. Gel şimdi bir de bunların zıttını yapalım. Zıttını. Hep eş mi olacak ya? Bozuk. Sana bıraktım artık. Ben sesimi çıkarmıyorum. Öncelikle senin bir kere ne yapman lazım? Bunları bir yapman lazım. Bozuk. Sağlam. Bol. Dar. Soru. Cevap. Bak güzeldir bu ha. Genç. İhtiyar. O, hocam çok kötü yazıyorsun ya. Desene çok kötü yazıyorsun. Genç, ihtiyar. Neşe. Hüzün. Bak bunlar çok önemli kelimeler. Unutma. Soğuk, sıcak. Evet bak yine mükemmel hemen zıt anlamları yaptık. Zıt anlam neydi? Bir kelimenin karşıt anlamlısı diyoruz biz buna. Karşı, tam tersi. Ve gel atasözü. Atasözleri bizim için mükemmeldir. Çok önemlidir. Senden atasözleri de bilmeni isteriz biz. Çünkü atasözleri bizim günlük yaşamımızda önemli bir yere sahip. Ayağını neye göre uzattı arkadaşlar bu? Battaniye, çekyata. Hayır tabii ki yorgan değil mi? Yorgana göre uzat. Akıl neden üstündür? Akıl hayvandan, insandan. Tabii ki akıl akıldan üstündür. Ve tok halinden anlamaz. Tok neyin halinden anlamaz? Susuzun, işsizin. Tok kimin halinden anlamaz? Tok açın halinden anlamaz. Bak sana ben neler anlattım şimdi. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlamdan bahsettik. Bak bir videoda. Sonra neden bahsettik? Deyimlerden bahsettik. Bazı deyimler gördük. Belki sınavda karşına çıkar. Tekrar sonra çok anlamlılıktan bahsettik. Eş anlam, eş sesten bahsettik. Soyut anlam, somut anlamdan bahsettik. Atasözlerinden bahsettik. Bak bayağı şeyden de bahsettik.
Böyle bir videoların devamını istiyorsan hemen hani 4-5 tane daha ne yapalım? Böyle video çekelim. Hemen çekeriz. Hani bol bol sınava yönelik ne yapmış oluruz? Seni hazırlamış oluruz. Senden ne isteyeceğim ben? Bak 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 bak, görüyor musun? Abone ol. Bildirimleri aç. Ne olacak böyle olunca? Sen de diğer videolardan haberdar olacaksın. Videolarımızın devamı gelecek. Beraber bu sınavdan 100 alacağız.